Altına dayalı mevduat hesaplarında ben artık Merkez Bankası olarak üstüme alıyorum bu sorumluluğu. Bunu bir güvence veriyorum. Altınınızı altın olarak koruyabileceksiniz. Birincisi bu. Yani bunu halk tam anlayamadı.
Evet.
Altınınızı altın olarak koruyabileceksiniz.
Ne zaman isterseniz alabileceksiniz.
Ne zaman istersenizin ister istemez tabii ki dönemle ilgili bir sorun var.
Koşulları var elbette.
Diyelim ki üç aylık yatırdınız, altı aylık yatırdınız, bir yıllık.
Tabii o vadenin bitmesi lazım.
Aynen. Vadenin sonunda istediğiniz gibi altınınızı isterseniz altın, isterseniz T L olarak alabileceksiniz.
Evet.
Altınınıza ben sizin yıllık bazda yüzde iki, bu altı ayda yüzde bir buçuk, yıllık bazda yüzde iki bir nema veriyorum.
Evet.
Ve bu nemayı bir nevi, buna faiz dahi demiyorum ben. Bu çünkü devletin verdiği bir teşvik.
Evet.
Nasıl sanayiye teşvikler veriliyorsa burada da böyle bir teşvik modeli geliştirildi. Ve bu nemayı diyor ki ben bir yılın sonunda sana yüzde ikini, daha net söyleyeyim, bin gram altının var, bin yirmi gram altının bankadaki hesabında senin karşılık olarak duruyor.
Evet.
Bir yılın dolduğu zaman arzu edersen ben sana bin yirmi gram altınını teslim edeceğim. Ayrıca da bu arada kur korumalıdan gerçekleşen bir takım T L faydaların, faizden gelen bir takım artıların varsa bunu da ayrıca da vereceğim.
Evet.
Her halükarda bin yirmi gramın garanti altında.